Defa evet. Bazı noktalarda yalnız çatırdama hisleri duyuyoruz da ama şu an için çok iyi bir görüntü. kırk senedir ilk defa görüyoruz biz bunu.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Ama evet, gerçekten çok tehlikeli. Ee, buzun üstünde ve her yerde çatlamış, erimeye başlamış. Bir an önce gitmeyi düşünüyoruz.
Beraber tehlikeli iş yapıyoruz. Vallahi güzel bir manzarası var. Dünyada eşsiz yerlerden birisi. Her yerde bulamayız böyle manzarayı. Turizmde güzel bir yer burası. Çok hoş.
Nereden geliyoruz?
Biz Hatay'dan geliyoruz. Hatay'dan geliyoruz.
Evet, şu anda e, bayağı bir derinlik var.
Evet, doğrudur. Daha çok ileriye açılmıyoruz.
Buzlar da çözülmüş vaziyette aslında.
Buralar iyi. Evet.
Çok tehlikeli.
Halen eksi saatler, eksi e, bir zaman diliminde, yani sıcaklığın eksi bir zaman diliminde olmasından biz de güvenerek geldik.
Ben Sümeyye, İranlıyım ama Türkiye'de yaşıyorum. Eğirdir'i hiçbir zaman böyle görmemiştim. Çok güzeldik, çok değişik bir şey oldu. Arkadaşlar sebep oldular, biz buraya geldik. Bunlar bizim misafirler. İran'dan gelmişler. Orayı gezdirmeye getirdik bunları. O yüzden ben de bu şekilde buranı gördüm.
Valla harika hissediyoruz.
Evet.
Çok güzel olmuş. Hiç zaman böyle görmemiştik. Yani zaten üç ay sonra burada yüzmek için geliyoruz. Çok hoş. Çok değişik bir şey oldu. Ee, çok mutluyuz. Ben annem annemden İran, e, annemgil İran'dan geldiler. Onları götürdüm. Çok güzel, harika bir şey oldu. Yani inanamazsın.
Gerçekten.
Ge- size de tavsiye ederim. Kesin gelsin <laughs> ama tehlikeli bir şey ama gelsin görmek için çok güzel, hoş bir şey. <laughs>
Ee,
Ve şu anda çok tehlikeli bir iş yapıyoruz.
ama e, buzlar bayağı e, kalın.
Buzlar çözüldü.
Biz yaklaşık iki yüz metre ileriye kadar gittik. Tabii ömrümüzde bir kere olacak, iki kere olacak şeyler bunlar. Ee, çok keyifli. Evet, biraz tehlikeli ama tadında bıraktık zaten. Bırakmayı bildik. Eğirdir Gölü buz tutmuş <laughs> durumda.
Bunu çekelim.
Vallahi İlk defa geliyoruz böyle. Daha önce oldu ama gelmek nasip olmadı. Yani tadını çıkarmaya çalıştık biraz. Biraz heyecanlı tabii aynen.
Bisikletle.
Sürekli geliyoruz Eğirdir'e biz de.
Şu anda çözülmüş hali tabii ki.
Evet.
Çok az bir şey kaldı.
Sabah biraz daha sert olur aslında.
Korkmadınız mı?
Yok. <laughs> Adrenalini seviyoruz biraz.
Vallahi ne düşünelim? yirmi yılda bir geliyor herhalde bu. Biz de değerlendirelim dedik ya. Çocuklarla öyle çıktık.
Bugün de Eğirdir Gölü'nde bu buzlu güzel manzarayı görmek için buraya geldik merkezden. Gayet güzel, keyifli, çok eğlenceli. Birazdan kahvemizi demleyeceğiz. Eğleniyoruz.
Evet, buzlar eriyor.
Hafta sonu keyfi.
Çok tehlikeli.
Biraz korkutucu evet, yani bir acaba tedirgin olduk üstünde yürürken ama insanlar bizden daha cesur görüyorsunuz. <laughs> Çok teşekkür ederiz.